Herkese yeni videodan merhaba dostlar. Yusuf Ayaz ile birlikte yeniden Brawl Stars'a giriş yaptık. Yusuf Ayaz benim karakterleri efsane hale getirmeye devam ediyor dostlar.
Evet arkadaşlar.
İki tane hesabımız var. Hem Yusuf Ayaz'ın şu an oynadığı hesap, bir de benim hesap. Yusuf Ayaz ikisini de aynı anda idare etmeye çalışıyor. Bir oradan bir oradan bir şeyler yapıyor. Bayağı bir karakteri çoğalttı dostlar. 61 tane karakterimiz var.
Bende de 61 tane karakter var.
Sen de mi 61? Oo, süper.
Sende kaç efsane var baba? Bende 5.
Efsanevi mi?
Efsane bir karakter. Dur.
Ha, o zaman şuradan
Şuradan Enderli gel.
nerede?
Enderli gel.
Değerler
Bak. Sende de 5 tane efsane karakter.
5 tane mi?
Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Bak ben de Crow yok, Kenji yok, Amber yok, Surge yok. Ama
Oo, bakalım şimdi Amber'la başlayayım ben o zaman. Bir efsaneviyle başlayalım.
ben de Spike, Cornelius, Meg, Leon bir de Draco var.
Seçtik. Hadi bakalım ne oynayacağız? Basket mi?
Basketbol hani ben şey almıştım ya.
Tamam. Tamam. Ben hazırım. Hemen başlayalım. Evet dostlar. En az 4 savaş kazanacağız. Tamam, bu videoda. En az 4 kere kazanacağız. Tamam, hadi bakalım.
4 basketbol savaşı.
İşte bakalım ne denk gelirse. En az 4 kez kazanana kadar video devam eder dostlar. Evet bakalım. Aslında bunu
Baba hep yeşil karakterleri seçmeye çalışan mı? Bu tur sayılmasın.
oğlum duman ettim birisini. Birisini duman ettim. Topu aldı gidiyor.
Baba vur.
Tamam, ben onu hallederim.
Sen saldır ben basket atayım. Sen saldır ben basket atayım.
Aha be.
Basket!
Hadi.
Hayır!
Girdi girdi o. Niye girmiyor oğlum?
Girmedi. Abi bilmiyorum baba.
Orada sekti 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 girmedi ya.
Üç kesin sen ne sekti? Bayağı sekti ama. Gol mü? Baba baba ben öleceğim. Baba ben öleceğim.
Oğlum adam attı ya.
Nasıl?
Daha nereden attı lan?
Sektirdi ama. Bize başlıyor top. Seninki değil.
Tamam, ben bunları indiririm şimdi.
Baba indir de göreyim ben. Çabuk indir baba, indir indir.
Tamam tamam tamam, git git.
Kız gol at. Ay basket at, gol demişim.
Oğlum ben atmayı bilmiyorum ki.
At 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 vur.
Oho!
Oo.
Attım attım. İlk defa.
Nasıl direkt mi indi, ben göremedim.
İlk defa basket attım.
İlk defa. <laughs> Oha.
Oo, ne attı lan?
Baba sen bir tane basket atarsa biz eleniyoruz.
Oğlum.
Öldür şunu baba.
Öldürdüm, git git git. At onu. At onu oğlum. Git.
Hadi lan bas. Ya ya basket oluyor. Allah'ım yarabbim ya. Tam basket oluyordu. Senin ben var ya. Geç lan. Baba öldür. Bana saldırsın. Bas. Hayır. Baba vur. Baba bana at. Ya da gol at. Basket at. Ben bu oyunu baba yap.
Basket.
Basket çabuk. Baba vur, baba vur, baba vur. Vur.
Oğlum benim karakterim efsaneymiş lan. Ne oldu lan? Nasıl gidiyor?
Bilmiyorum. Hayır. Basket hayır.
At şunu artık.
Onu da saldır saldır vur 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 vur. Vur vur. Aa, vur çabuk vur. Baba ben öldüm. Vur vur. Basket olmadı. Oldu. Olmadı. Baba vur baba vur baba. Vur baba. Baba vur, seninki taramalı. Oho.
Nasıl attı lan?
Sen oradan
Oğlum vuruyorum vuruyorum ya. Mermim bitti ya. Ya bu savaşı nasıl kaybettik biz ya? Oğlum 12 adam öldürmüşüm ben. 12.
Oh.
Sen hiç öldürmeye bakmıyorsun ki sen.
Ya ben de
Sen direkt basket atmayı. Adamı öldür ondan sonra.
Bak yeşil karakterler seçmeye çalışıyorum.
Hazır hazır hazır. Dostlar olmadı olmadı. İlk savaş kaybettik. Evet Yusuf Ayaz'ın biraz tabii ben atayım ben atayım düşüncesi yüzünden bak olmadı. Ne yapacağız? Öncelikle adamları öldüreceğiz.
Ay sen tara ben alayım gideyim.
Tamam mı? Ben tararım tararım da.
Vur baba. Vur tara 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 tara. Onu da tara. Tara derken. At baba at.
Dur dur.
Bas.
Sen adamı bir şey yap.
Pas pas, sen adamı şey yap. Senin karakterin daha iyi atıyor. Sen basket atmayı da beceremiyorsun.
Tamam da ben top almışım.
Zaten sen beceremiyorsun.
Top almışım zaten. Sen daha niye adamların üzerine gitmiyorsun da benim üzerime?
Bas. Aa basket at. Pas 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 pas. Gasta. Hayır. Direkten döndü. Baba öldür onu. Baba onu öldür.
Sen basketi at.
Basket. Direkt içine girdi.
Ha işte. Öyle ya.
Vur baba. Vur baba. Vur vur. Vur. Öldüm, nasıl vuruyor lan ta oradan? Baba basket at. Baba at baskete.
Oğlum nasıl?
At bas. Ben de top. Şimdi göstereyim. Ha! Girmedi. Girmedi. Ha! Hayır baba öldür. Baba vur. Top bende.
Oğlum öbür adam bıraktı zaten. At işte.
Hayır.
Ver ben atayım bari ya.
Öldür. Adamı öldür. Adamı öldür. Adamı öldür. At.
Aa.
Atamıyorsun işte. Bas. Hayır. Olamaz.
At şunu, adam vurmuyor. Geldi bana vurdu bir tane.
Tamam pas. Pas.
Dur dur. Ben sen şunu sen
Pas ver bir. Bana bir pas ver. Bana bir pas ver sen tara.
al al.
Hayır. Basket değil lan. Şimdi ben senin. Basket.
Hele şükür ya. Hele şükür ya.
Ama daha maç bitmedi. Maç bitmedi.
Bir tane kaldı.
Oho. Ta adam korkmadan, korkusuz geliyor adam.
Sen adamı al.
Ben adamı nasıl alayım? Sen tarıyorsun. Bana vereceksin işte. Ben basket adamıyım.
Ben atayım lan.
Attım. Atamadım.
Fark etmez, biz yendik yendik.
Yendik ki.
Yendik. İlk savaşımızı aldık.
Adam uçtu.
At oğlum at artık ya.
Neye atayım zaten yendik.
Ula adam geliyor. Vur şunu vur.
Lan yendik yendik.
Ve maç bitti. 4-0 basket atamadılar. Ama adam bir tanesi bıraktı. Şu Mortis, evet Mortis bıraktı, o yüzden atamadılar.
Evet, Mortis bıraktı, Mortis bıraktı.
İlk savaşımızı kazandık arkadaşlar. Evet, birinci savaş tamam. Şimdi ikinci. Şuradan süper ender destansı hop.
Aa, desansı. Rozet. Şunu açsana, şunu
Boş ver geç. Ne açayım oğlum?
Şu alttakinden.
Orada ne varmış bakalım bir hemen.
Süper Ender. Oo, sende iki tane var. Aç onları. Ben ikimize de Süper Ender çıktı.
Falan filan boş ver. Geç. Hazır hazır hazır. Savaş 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 savaş.
Hazır hazır.
Hızlı hızlı savaşıyoruz.
Sen de hiper şarjın olsaydı güzeldi.
Hızlı hızlı savaşıyoruz. Oğlum ben bu karakteri çok sevdim lan. Oğlum var ya.
Hazır. Oo, Edgar var. Ben Edgar'dan korkuyorum. <laughs> Ya baba sen Edgar'ı sen biliyor musun?
Oğlum Edgar ne ki ne ki? Burada ben varım ben.
Kaç kere bana daldı. 100 kişi, bir sürü kişi üzerime daldılar. Bak nasıl vuruyor işte. Yakından yakından vuruyor. Yakına dalmayacaksın, uzaktan vuracaksın.
Of.
Bak nasıl şimdi bak basket atıyor.
Oğlum Edgar mahvetti bizi ya.
Bak basket atıyor bak. İzle. İzle basket atıyor.
Bir tane daha vur.
Ondan sonra menzilin şeyim bitti. Ateşim bitti. Bitti de bitti. Öldün. Baba saldır. Baba vur. Dur bekle. Beni bekle.
Of.
Beni bekle. Beni bekle. Sen bana ver ben tarayayım. Ay sen bana ver sen tara. Ver. Baba nereye atıyorsun?
Attım uzağa.
Adamın üzerine atıyorsun. Bana at dedim. Goya sana biz de ikiydik. Sen tabi adama attığın yüzünden bak 4 oldu onlar.
Oğlum adamın ilerisine attım. Ne yapabilirim?
Sen adama atıyorsun.
Hayır bu şu adamı öldüremiyorsun ya.
Sen öldür.
Tamam ben öldürürüm, sen devam et.
Basket.
Aferin aferin hadi.
Ta içine girdi.
Bir tane daha bir tane daha. Bir tane daha.
Ha, hayır. Koş. Baba öldür. Baba ver.
Ben onu alıyorum ben onu alıyorum.
Al almadın.
At onu at onu at onu.
Lan.
At at.
Ha, direkten dönüyor. Hayır ya. Ya yatağıma gitsek nasıl olur?
Karşıla onu, karşıla.
Doğdum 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 doğdum. Basket yemedik. Yemedik. Yemedik yemedik. Saldır baba. Saldır baba. Güzel güzel atarım bak. Belki atarım belki. Belki. Hayır.
Oğlum niye atamadın? Adam engelle bari. Ha? Vur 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 vur. Vur.
Hayır hayır. Ben şeyim ateşim bitti. Baba. Az daha atamam. Ben niye basketi gol diyorum?
Tamam tamam tamam.
Baba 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 onlar yeniyor. Baba onlar yeniyor. Baba onlar yeniyor ya. Saldır baba. Baba gol at. Baba basket at. Baba at baba. Baba. Baba.
Lan attım ona, nasıl girmez ya?
Baba baba atamadım baba atamadı.
Nasıl girmez ya? İşe bak lan. Attım aslında. Olmadı ya. Olmadı ya. Ya attım aslında var ya. Niye olmadı?
Ya kendine hareket ediyor hareket ediyor.
Tüh ya.
Onlar aç baba.
Oğlum buradan bir şey çıkmaz ya.
Hadi. Biz onları yeneceğiz.
Hadi bakalım bir daha son. Bu sefer yeniyoruz, tamam mı? Bu sefer yeniyoruz.
Yeniyoruz. Colette ve Blue.
Oğlum hadi. Bu sefer yeniyoruz bak.
Baba ama bunlar. Aha.
İndirdim indirdim indirdim.
Aha, aha. Lamborghini Karamba.
Sen onu şey yap ben.
This is made in Italy.
Basketçi Yusuf.
Hakan Çalhanoğlu burada. 10 numara her yerde. Şimdi eller hayır. Eller aşağı.
Dondu lan. Oğlum yanlışla basket atmadı lan.
Basket! Atmadı lan.
Yanlışla atıyordum ha.
Bak ben senin Colette. Öldürürüm ben seni biliyorum. İlk destansı karakterim. Hayır. Ya ulti bastım niye gitmedi kaç kere ulti bastım.
Oğlum mahvettiler lan. O nasıl bir ultiymiş? Muhteşem bir.
Kimin ultisi?
Of adam attı lan.
Kimin ultisi?
Attı, girecek o ya.
Kimin ultisi daha iyi? Şansa bak bana şansa bak.
O ne oğlum? Vallahi billahi böyle bir şey yok ya.
<laughs> Direklerden sekiyor ya.
Lan üçlük attı bir daha.
Direklerden sekiyor. Oho. Baba bunlar ne kadar iyi oynuyor. Ay ben dondum. Ultimi atamıyorum ben.
At at basket at sen boş ver ultiyi.
Basket. Aa! Yes basket.
Basket.
Ta oradan oraya bas.
Vallahi süper oldu ha.
Hakan Çalhanoğlu. Onlar nasıl üç?
Uzaktan attı.
Bir de sektirdiği için.
Uzaktan attığı için.
Sektiriyor baba, o sektiriyor baba, o sektirdiği için. Gol attı.
Oğlum sen niye topu atmıyorsun, orada bekliyorsun?
Hemen nasıl dağıtayım ben 5?
Ya niye orada bekledin ki ya?
Nasıl bitirdi?
Adam 5 oldu.
İki tane attı ya.
Bekliyorsun orada, niye bekledin ki?
Sen niye verdin lan? <laughs>
Neyse son savaş arkadaşlar, son. Son bir daha giriyoruz basket savaşına. Ya oğlum orada top orada duruyor. Sen de orada duruyorsun.
Ya beni adam dondurdu.
Topu aşağı doğru atsana.
Adam beni dondurdu.
O nasıl bir ultisi varmış adamın ya.
Adam donduruyor işte. Aha bu tur yenildik. Kazanana kadar oynuyoruz.
Oğlum bu tür falan yenilmek yok.
Bu tur kazanma turumuz. Bu tur şey ölme turumuz. Anladım. Sonra ölme turumuz.
Vur şunu vur.
Bak.
Vursana na.
Ay nasıl vurayım ha?
Atsana oğlum, niye vurmuyorsun? Topu at adama vur.
Vuruyorum işte. Şeyim atış şeyim bitti. Adam gol attı ya. Ay işte basket attı ya.
Attı ya. Atamadı.
Atamadı. Hop baba. Babam öldü. Baba öldür. Sen bir taraftan ben bir taraftan. Adam ne biçim? Aha sen öldün. Sen ölürsen ben bir şey yapamam ki. Sen ölürsen ben bir şey yapamam ki.
Adam attı, adam attı.
Atamıyorum. Adam nasıl öldürüyor? Nasıl vuruyor? Heh, babam at. Baba vur. Adam
Adam bitirdi.
3 puan aldı. Maç bitti.
Uzaktan attı bitirdi vallahi, helal olsun. Helal olsun.
Ne uzaktan yakın attı. Bir tur daha.
Kazanamadık. Bir daha girmemiz lazım.
Bir tur daha. Bir tur daha. Bir tur daha.
Hadi son, hadi son bu sefer hadi.
Kazanana kadar oynuyoruz.
Kazanacağız bu sefer biz, öyle sabaha kadar onu mu bekleyelim? Kazanacağız artık.
Oy, elendik elendik.
Oğlum niye hemen sen otomatikman eğlendik diyorsun ki ya?
Çünkü karşı takımı ben biliyorum.
Ya ben varım burada ben.
Hadi bir bakalım.
Ana ben indirdim, adam da ben indirdim.
Bak sen varsın değil mi?
Götür at, götür at.
Ana.
At at at.
Bas.
Git ya, niye bekliyorsun?
Ket.
Git at bitir ya.
Ya beni öldürüyor. Baba vur baba. Baba vur baba.
İkisini de indirdim. Götür at. Götür at ya.
Aha.
Bu kadar 3 puan aldım. Maç bitti bak.
Maç bitti. Uzaktan attı.
Çünkü uzaktan attığın için bu kadar basit arkadaşlar.
Bu kadar basit.
Yani kendimi feda ettim. Adamları duman ettim bak.
<laughs> 10 kişi öldürmüşüm.
Devam devam devam. Hı?
10 kişi mi öldürmüşüm?
Yok oğlum, hiç öldürememişsin. <laughs>
Sıfırmış ben bir zan.
Evet arkadaşlar, bu videoda bu kadar olsun. PKX'de videolarına başlayacağız yakında arkadaşlar. Buradan da haber vermiş olalım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bakalım dolan bir şey varsa onu da sizle birlikte açalım. Şöyle varmış.
Aha.
Süper Ender falan filan.
Hadi bir efsanevi gelse, bir karakter gelse videonun çok güzel oldu video.
Hadi be, hadi videonun sonu Süper Ender olmadı be.
Ay ya, şu kredi aç.
Ne sağlık olsun, şunu da alalım.
O Oli açılıyor.
Yok oğlum, daha çok var.
Az kaldı Oli'ye.
Daha çok var. Evet dostlar, kendinize çok iyi bakın. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Videolara da like bırakmayı unutmayın.
PKX'de çekeceğiz.
PKX'de videolarına da bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay.